Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Bugün Arli'nin kostümünü biz bir önceki videoda incelemiştik aslında ama hani bugün biraz da detaylı bir inceleme yapmak istiyorum. Hani son görüşleri paylaşalım birbirimize. Belki de bir oynanış videosu atabilir. Çünkü kostüm çok sevildi. Gerçekten çok sevilebilecek güzel bir kostüm. Gerçi ben bir önceki videomda da söyledim bunu. Honor of Kings'in bütün kostümleri çok güzel. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim ben. Ama Arli'nin gerçekten hatıra çipi kostümü de gayet güzel ve etki zaten şu anda şeye geldi. 1500-1600 jeton civarında olması lazım. 1688 jeton sanırım en son fiyatı. Şu anda pazara geldi arkadaşlar. Pazardan herkes kostüm mağazasına geldi. Oradan alabilirsiniz. Kostüm güzel mi? Gerçekten güzel kostüm. Kostüm bize neler vaat ediyor? Onu söyleyeyim sizlere. Kostümün şöyle bir avatar çerçevesi var. Siz en çok avatar çerçevelerini falan merak ediyorsunuz. Tabii oyundan almadan gözükmüyor. Şu an burada gözüken mesela şu an benim üzerine gözüken avatar çerçevesi kostümün kendisine ait arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun.
Anılar ve duygular
Gerçekten güzel bir avatar çerçevesi var. Bu güzel güzel. Hani oradan hani bakmış oldunuz en azından. Yani kostümün şöyle bir hani efektleriyle ve yani kendi profilinize falan koyduğunuzda falan çok efektif ve güzel bir görüntü şaşaya sebep oluyor. Peki bu güzel mi? Gayet gayet güzel arkadaşlar. Tasarımlar 10 numara. Gerçekten güzel. Alınır mı?
Dünya geçmiş zamanlarda da
1600 jetonu alınır. Ben hani onu söyleyeyim. Kostüm gerçekten efektif ve güzel bir kostüm. Tekrardan gidelim. Şimdi ben kostümü aldım arkadaşlar. Kasma koridoru. Evet.
bir zamanlar dünyadan bir haberdi.
Hani giriş efektlerini falan çok güzel yapmışlar. Bir de oyun içinde kısa bir oynanış videosu olarak tekrardan size göstereceğim. O dönem için ben hani bu ücretli kısmında hani 300 TL'ydi, 350 TL falandı.
Dünya geçmiş zamanlarda da
350 TL falan alınırdı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, 1600 jeton almaktansa 350'yi almak çok çok daha mantıklıydı. Hani umarım o dönem almışsınızdır. Alanlar varsa güle güle kullansınlar. Kısaca bir eğer ki yeniden alacak olanlar varsa ki 1600 jetonu alınır mı diye bu sefer başladım en azından lafa. 1600 jeton da alınır. Ama 350 TL olduğu zaman almanız daha mantıklıydı. Ben o zaman da zaten onun diğer videomda size söylediğimde bunu belirtmiştim. Şöyle bir oynanış videosuna girelim. Bir maça girelim ya da olmadı maça gireriz. Sonuçta ben buna kısa kısa videosunu çektim. Bir de gerçekten uzun bir maçı videosunu çeksek mi acaba diye düşünüyorum. Acaba bence gidip uzun maçı videosunu çekmekle savaş simülasyonuna girelim. Bu arada daha mantıklı olacak bizim işimiz. Alıştırmaya başla. Aa, burada karşılık bulacağım. Normal maç oynarız.
Bir zamanlar Dünyadan bir
Şöyle karşımıza da hangi hero'yu koyalım? Bir Doktor Bey'in koyalım ya. Şimdi kostüm güzel. Efektlerini size bir daha göstereceğim. Efektleri de gayet güzel. Avatar çerçevesi güzel. Bu konulardan da 1600 jetonla alınır. Ama dediğim gibi karar sizin. Ben size asıl almanız gerektiği olduğu zamanı 1600 jetonu alınır. Şu an için hani kaçıranlar için yani 1600 jetonu zaten hani alınır. Pazardan alacaklar ama 350 TL'ye daha rahat alınırdı. Yani çünkü çok daha uyguna geliyordu. Benim dönüş efektim.
Çipteki son anıları dünyanın nasıl olduğunu, kucakladığını, huzurlu olduğunu söylüyordu.
Şimdi birinci yetenek, şemsiyesi ve bütün yeteneklerini çok güzel tasarlamışlar. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim bu konuda. Yani üzerine şu bakın stack işaretleri bile çok güzel aslında. Anne Arli'de. Gerçekten güzel tasarlamışlar. Yani şemsiyesi olsun, ileri atlama efektleri olsun güzel tasarlanmış.
Eğer bu çiçeği yanımda taşırsam, anılarım da yanımda olacak mı?
Şimdi şöyle biraz daha yükseltelim. Bir de biraz da altın alalım kendimize. Birinci yeteneğimiz. İkinci yetenek o da güzel. O da üçüncü yeteneği de onu da fırlatma yeteneği zaten. Aynen öyle.
Drone devrede. Hafıza çipini kurtarma operasyonu başlatılıyor.
Yok, efektleri gerçekten güzel. Çok şaşalı olmuş. Hani ben bayıldım. Zaten ben kostümü almıştım zaten. Siz beni biliyorsunuz. Ben kostümde maç falan attım arkadaşlar. Bu da güzeldi. Ama dediğim gibi burada maksat hani kostüm tanıtmak olduğu için çok da ona uzun uzadı diye bir şey yapmak istemiyorum.
Seriye bağladı.
Yok, hem normal yetenekler olsun. Normal yetenekleri böyle. Bu birinci yeteneği. İkinci yeteneği de böyle. Üçüncü yeteneği hani geri itme efektlerini falan gerçekten güzel olmuş. Peki abi 1600 jetona hani gerçekten alınır mı dersiniz? Gerçekten 1600 jetona alınır arkadaşlar. Özellikle şu anda Arli bir de aldığı bufflardan sonra zaten şu an karşısında hero durmuyor.
Diyordu.
Sadece yeterli olan Arli'de durumu size şunu söyleyeyim. Arli'de hero'yu kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hero kasılmadığı müddetçe maalesef ama maalesef hani size bir şey vermiyor. Arli sonuna kadar kasılmak isteyen bir hero. Peki abi Arli'yi nasıl hani oynayacağız derseniz Arli'yi biraz geriden oynamanız lazım maç başlarında.
Yüzümdeki acıya sebep olan bilmiyordu.
Çok fazla girmemeniz lazım. Üçüncü yeteneği itin.
İkinci ve birinci, ikinci, birinci ve ikinci yeteneğini atlayın duruma göre ve en son düşmanınızın işini bitirin arkadaşlar. Çünkü Arli'nin normal saldırıları falan gerçekten çok fazla vuracak. Ama yeter ki kasmaya çalışın. Ölmemeye çalışın. Minyon kaçırmamaya çalışın. En önemli şeyler bunlar. Gerisi zaten zamanla gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü gerisi sadece oynanışa bakıyor arkadaşlar. Bu konuda aklınızda bulunsun. Yani videoları çok uzatmak istemiyorum. Yani bu kostüm tanıtım videosu bir oldukları için bunlar. Hani videoları çok hani uzatmak hani çok akıl kârlı şeyler değil burada. Mesela alınır mı alınmaz mı? Yani alınır alınmaz. Çünkü bu daha çok hani birçok şey sizin hani şeyinize bağlı. Ekonominize bağlı ama 1600 jetonu alınır. Çünkü çoğu oyuncu elinde jeton olan oyuncular jetonları beklemişlerdi.
Dünya
Ama ben size şunu söylemiştim. Tekrardan belirteyim. Böyle güzel kostümleri lütfen kaçırmayın. Çünkü hani ucuza geldiği zaman daha sonra pahalıya almak çok şey değil. Hani çünkü ucuzunu almak daha mantıklı her zaman. Çünkü 350 TL'ye bu kostüm satıldığında yani size hani demiştim hani çok pahalıya gelir. 1600 jetona gelir. Alınır ama 1600 yani diğer sefere geldikleri zaman da ben güzel kostümlerden asla asla kaçırmıyorum.
Drone devrede.
Sizin de kaçırmamanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü güzel kostümlerle her zaman oynamak oynanışı oyuna ayrı bir hava ve eğlence katıyor arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Yani Arli zaten kasıldı ama durmaz. Yani şu an sizin tamam hani ne kadar kendimizi bu şekilde bir deneme maçı yapıyor olsak da kostümler üzerine. Ama kostüm şunu fark ettim. Arli'ye çok ayrı bir hava katmış. Hani bir önceki videomda belirttiğim gibi. Arli'ye gerçekten güzel bir hava katmış.
Bu son anları onların masmavi bakışlarını
Güzel bir oynanış katmış arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Alınır mı? Sonuna kadar alınır. 1600 jeton hak eden bir kupon, kostüm. Artık gerisi arkadaşlar bu da sizin birazcık hem zevkinize hem oynanışınıza hem oyun zevkinize kalmış bir olay. Biraz da hani tabii ekonomimize kalmış bir olay arkadaşlar. Ne kadar söylesem de bizim ülkede, bizim Türk ülkemizde ekonomi durumları belli. Ama almanızı sonuna kadar tavsiye ederim. Bu da aklınıza bulunsun. Şöyle bir çıkalım. Son efektlerini bir kez daha bakalım. Sonra da arkadaşlar videomuza son verelim. Yani şöyle buradan baktığınızda falan avatar çerçevesi olsun. Profilinize attığınızda profilinizde bu oluşan giriş animasyonlar olsun. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Ben kostümleri kaçırmamanızı tavsiye ederim sizlere. Zaten almış olanlar bugüne kadar ucuz olarak aldılar. 1600 jeton alacaklar olanlar da güle güle kullansınlar tekrardan.
Onlara çok kıymetli olanı sunduğun için teşekkür ederim.
Arkadaşlar oyuna yeni kostümler ve kahramanlar gelmeye devam edecek. Bu arada oyunun da resmi Instagram ve Facebook, pardon Instagram, Discord ve şurada bulunan diğer sayfalarını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradan ben size göstereyim. Instagram, Discord, YouTube, Facebook, X ve Honor of Kings'in kendi official yani resmi web sitesini takipte kalın arkadaşlar. Yeni kostümler, yeni kahramanlar gelecek. Ayın 25'inde yeni bir güncelleme gelecek. Zaten bunu ben bir önceki videomda Shangguan kostümünü incelerken bunu size söylemiştim. Buradan arkadaşlar yeni gelecek olan şuradan kısaca ben yine de göstereyim. Belki bu kostümü, o kostümden bu kostümü doğrudan izleyecek olan kişiler olabilir.
Şu ilk bakış kısmına girdiğinizde burada hem ilk bakışınızı yapabilirsiniz incelemeye. Hem de burada Eylül takviminde buradan bir göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gerekli ben linkleri açıklama kısmına koyacağım. Herhangi bir istek ve öneriniz olursa Discord sayfasından, WhatsApp gruplarımızdan ve Telegram sayfalarından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.